Arkadaşlar merhaba. Bugün ekmek tarifimizle geldik. Bir kabın içerisine bir paket kuru mayayı, instat mayayı boşaltıyoruz. Bir buçuk iki su bardağı yakın su ekliyoruz. Ilık su tercihtir. Ve mayının açılmasını on beş dakika kadar bekliyoruz. Kuru mayının açılmasını. Açıldıktan sonra dört su bardağı kadar un ekleyip ve bir yemek kaşığı kadar şeker ekliyoruz. dört su bardağı kadar unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz ve hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Toplamaya başlıyoruz. Hamuru, hamurumuzu topladıktan sonra bir kabın içerisinde yaklaşık bir saat kadar mayalanmasını bekliyoruz. Hafif unlu olsa kap iyi olur. Hamurumuz mayalandıktan sonra topluyoruz. Ve burada kardeşime gösteriyorum. Ve hamurumuzu topladıktan sonra oval bir şekilde altı parçaya, sekiz parça veya on parçaya bölebilirsiniz. Tercihtir. Hafif tezgahımızı unlu şekilde yuvarlıyoruz. Ve ekmek şekli veriyoruz. Unlu bir tezgahta. Hamurlarımızı tezgah tepsiye alıyoruz. Maya tepsisi bekletiyoruz on beş dakika nemli bir bezde. Ve hamurumuza üstüne yoğurt ekleyip veya su ekleyip, yoğurt daha güzel oluyor ve çizikler ekleyip önceden ısıttığımız iki yüz derecede yarım saat kadar fırında altına bir su tepsisi koyacak, su tası koyacak şekilde, su, ısıya dayanıklı bir şekilde su, suyun buharıyla pişmesi daha yumuşak ve daha çıtır yapacaktır ve afiyet olsun.